Merhaba arkadaşlar, ben Zafer, yeniden birlikteyiz. Ma e, Zafo Mafo diğer adıyla Z Zafer'le Minecraft e, ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde full otomatik dispenser yapımını göstereceğim. Hemen geçelim. Aletimiz şudur. Şu an içinde bazılarında e, fırlatıcı için eşyalar var, bazılarında yok. Mesela bunda ok var. Bunda e, ateş topu var. Şimdi aletimizi açıyoruz ve ne olacağına bakın. Aletimiz budur. Bunlar fire charge vuruşları. Hemen her yeri yakar. Aletimiz böyle bir ses çıkarıyor. Kapatırsak böyle. Şimdi aletin yapımına geçelim. Aletimiz için malzemeler hemen altta burada duruyor. Ee, envanter'da. Şimdi hemen aletin yapımına geçelim. İlk önce dört tane blok yerleştiriyoruz. Fark etmez. Şöyle. Sonra dört tane dispenser yani fırlatıcı. Ee, şimdi dispenserların yanını kazıyoruz. Şöyle. Buraya redstone torch yerleştireceğiz. Redstone torchların e, dispenserların kıçına, diğer bir deyişle arka taraflarına gelmesine dikkat edin. Yoksa çalışmaz aletimiz. Şimdi buraya e, redstone diziyoruz. Aletimiz böyle bir şey yapacak. Sonra e, buraya demir bloğu yerleştiriyoruz. Buraya kızıltaş meşalesi, e, redstone torch. Şimdi buraya bir tane lever koyuyoruz. Şalter böyle olması gerekiyor. Evet. Şimdi hmm, ben sekiz tane yapacağım. Benim yaptığımı yapın. Bir tane buraya, bir tane buraya. Böyle getireceğiz. Buranın üstüne dispenser koyacağız. Böyle. Buraya da redstone gelecek. Ne yapacağımı unuttum. Ha, şimdi hatırladım, evet. Böyle gidiyorduk. Buraya geldik. Şimdi aletimizi açtığımda, açtığımızda bu ses çıkmalı. Eğer bu ses çıkıyorsa aletimiz olmuştur. Şimdi aletimize e, değişik şeyler yerleştirelim. Mesela buraya ok atalım. Sonra gidelim buradan e, ateş topu alalım. Buraya koyalım böyle. Aletimizin istediğiniz yere koyun böyle. Doldurun siz. Zombiler evinize baskın yaptı. Açın. Zombiler gebersin. Bunun gibi. Şimdi aletimizi kapatalım. Aletimiz böyleydi. Ee, ikinci bölümde benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Ee, iyi günler.